Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Yanımda Kenan Kanal 1 var ve Poyraz Kanal 12.
Merhaba arkadaşlar.
Hadi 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 hadi. Merhaba arkadaşlar.
Dedeyi aldım ama dedeyi şimdi istemiyorum. Savaş topu.
Yes.
Görseydim dedeyi alırdım.
Dede. Dede bütün dede
Arkadaşlar bu arada bir gün dedeye çıkarttım.
Ya kupa kasa kasa
Sonunda.
Sen yaşlısın, yaşlı yaşlı.
kasa.
Evet, artık zamanım geldi <laughs> galiba.
Ya. Neye gelecek artık?
Dede.
Lan gol yemeyin ben yine var. Bir dakika bekle. Lan CM usta gerçek usta gerçek.
<laughs>
Benim challenge usta. Gerçek usta mı lan bu? Yok ya daha.
Usta ne lan?
Bana tek atıyor inşallah.
Hayır bir oyuncu YouTuber'ın adı usta sana.
Öldü. Ben öldüm. Öldüm.
Evet geri gelmiş. Bunlar benim kafama takıldı gerçek usta. CM usta.
Ne güzel.
Orada. Gördüm seni.
Vallahi gerçek olabilir artık lan.
Bunlar kesin bir takım ha. Bu ikisi kesin arkadaş ya da kardeş. Yoksa nereden bilsinler ona pas yapacak. Biri oradan takım gibi yapıyorlar ha. Bir dakika. Biri buradan vuruyor.
Sağdan soldan.
Öbürü oradan. Öbürü ona gidecek. Öbürüsü ne yapıyor? Öbürü geliyor gol atıyor. Çok iyi takım abi. Takım işi işte.
Ölüyorum.
Cem Usta.
Sen çalışıyor musun ya?
Cem'e Usta.
Abi YouTuber çalışıyor ya.
O gerçek olabilir ha. Ha bu gerçek burada olabilir.
YouTuber mı?
Dur bakın gerçek mi? Yok la sahteymiş yalanmış. Hadi
Yok la.
Moralim bozuldu. <laughs>
Benim adamım dikenlere dokunuyor, yani bana dokunmuyor, benimki dikenlere dokunuyor.
Ama güzel oynadı. Güzel takım oynadı.
Bunlar
Oyundan çıktım ben.
Dynamite. Apo değil rahmetli ettiler.
yalan.
Poyraz rahmetli olmak nasıl bir duyguysa.
Rahmet.
Bir sen. Aaaa! Yanına nasıl araya daldılar. Mehmet'ten bir iki. Ama işte sen ne
Yapma yapma yapma. Git uyan öyle gel.
Evet. İkinci öyle gol
Ananı. Ananı. Burası da bir tane vuran yok lan.
Lan ben onu niye göremiyorum?
Ama sen
Biz görüyoruz ya.
adam önümüzde adam geldi, siz hala
Yalan dedim ben.
Yoo.
Ana.
Poyraz öldü.
Adam yanında sen beni bekliyor. Adam yarısı ama beni bekliyor.
O küçük böcek.
Geliyor bu
Bende de internet Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Vallahi unuttuk. Ne yapalım? Hadi hadi hala
Ben niye görünmez olmuyorum?
O da çok komik. Nasıl saklı?
Helal bize yok.
Onunu. Ben var ya at yapayım ha. Hayır at yapayım. Ben ben
Sıfır aldım. Kime alayım abla? <laughs> Ben 15 kişiye saldırdım.
Vuracağım.
Arkadaşlar ben bunu istiyordum.
Neyi?
Edgar. Edgar. Edgar.
Kendime söyleyeyim mi?
La hayır sus.
Emre!
Onu oynarsan topu.
Ne silahımı aç. Bu kim ya?
Evet, bunun kupasına bakmayın lütfen.
Ne?
Bunun kupasına bakmayın lütfen.
Bakar.
<laughs>
Ne ikinci seviye bile. İsmimi Dynamite. Şu ikinci seviye göstereyim nasıl Dynamite oynamış.
Nubala.
Ve aslında bu yerde Dynamite oynamak var ya.
Bak Nubala.
Selamun aleyküm.
Yaklaşmayın lan topa, zehirlenirsiniz ha.
Yok. Öyle bir de yapma. Aa öldürdüm onu.
Ne?
Ya bir kişi kaldı, bir kişi de öldüremedim insanı. Ne yapayım yani?
Merhabalar.
Adam Poyraz'la dalga geçiyor lan.
<laughs> Diyor ki merhabalar.
Ben öldürürüm ha Kerem. Şu an kızgın olmaz çalıştı.
Niye ölmüş o?
Hayır. Evet.
Sen kavga şimdi oradan.
Ben arkadayım.
Git hadi.
Pas.
Ne attım pası.
Ona pas verdi.
Ama öldürdüm. Öldürdüm.
Heno nasıl öldü seni?
Adam beni öldürdü. Adam beni öldürdü.
İnsan biraz durar ya. Bir saniye beklemiyor.
He biraz salak gibi. La Poyraz'a pas atıyor, dalga geçirdik. Ha ha gol at, ha gol attım. Ha ha o atıyor, ben gol atamadım. Neyse ne yapıyor? Araya giriyor. Ne yapıyor lan?
Nasıl oynuyorum? Ağlayacağım.
Az öldüm ben de. Evet ortaya pas.
Abicim benim suçum ne Allah aşkına ya?
Salaklık en iyisi salak.
Ne? Belki
Demek ki.
Mortis direkt alır Mortis.
Ses Brighton o.
Ali.
Mortis geliyor.
Mortis tutacağım.
Hala hartlamış yumurta olacak kesin.
Ağırlamış mıyım? Hatlamış mıyım?
Hartlanmış.
Hastanede.
Hışlatmış. Hepimiz hışlanmış diyoruz la.
Hartlanmış.
İkimleri ben alışıyorum.
La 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 la.
Lan adamların da geleceğini yeter.
La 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 la.
Selamun aleyküm.
Adamların yanından geçiyorum, adamlar bir şey yapmıyor.
Hakikaten
<laughs>
ben oradan vuruyor. Çocuk yandan geçti vuruyor geldi beni vurdu.
Özgür bir insan gibi.
Baba öyle böyle gitsen beni bir bakalım seni de öyle. Şimdi bir sana da gelecek hadi.
Taktik bana çok iyi.
Lan! Ayı ben ayıya öldüm. Aferin. Ulan.
İsmet bir noob zalına ben sana noob denilmez diye.
Ooo bayrak gibi. Vurdum.
Bu da gol.
Vurdum vurdum sayma.
Karnı
Hile ne? Hile.
Yunus kazanır.
Yakında okçu.
Mehmet gel, Mehmet gel, gel. Sen beni bir ay içinde kupa yolunda geç. Kupa yolunda burada. Ben oyunu bırakayım. Bir ay.
Kaç ki?
23 bin. Seninki 20. Seninki 200, benimki 100.
Belki en azı ya.
<laughs> Sen beni geç, ben oyunu bırakayım. İddiasına varsın.
Ben.
Nasıl oyunu bırakayım?
Ben oyunu sileceğim, oynamayacağım.
Kaç ki?
Bir ay. Bir ay tam.
Aa.
30 gün.
Tamam.
Ama beni geçemezsin.
İddiaya varım.
Arkadaşlar 20. Mehmet 23 bin kupayla senin kaç kupa kasman lazım biliyor musun?
La özgür bir insanım.
Senin günde net 20, sen günde 20 saat oyna beni geçer. Ama 20.
O zaman her gün geldiğinde
Tabii kazanırsan.
Selamun aleyküm.
O zaman ben de kupa kasarım. O zaman arkadaşlar Mehmet kanalına burada bulamazsınız.
Robi.
Brawl Stars istiyorsanız. Brawl Stars'ta neler varsa gelsin. Mehmet'e de kupa kasacak diye oyuncular vardı. Benim getireceğim. Ben de sana öyle hep 23.
Anne, o bücürler canımı bir yaptı. Bu kadar salak insan görmedim, adama pas yaptı.
Selamun aleyküm.
Bana pas yap. Pas. Pas oyna.
Ben öyle. Al.
Lan.
Adam Mehmet'e atıyor, Mehmet adamı. Lan benim de kafayı lan.
Bende de internet çok fena.
Selamun aleyküm lan geldi.
Oy Ben attım golü görmen lazım.
Bütün
Yine TikTok videosu. Çıktı mı sen bana?
TikTok'a atacağım.
Kendi
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın vallahi.
Dedim bile 20 fazla 20.
O zaman bizim kanalımıza da abone olun.
Vallahi biz de insanız.
Ya biz de insansın.
Geliyoruz videolara.
Yeni videolar yaptım.
Biz de insansınız evet.
9 abonem var da.
Vallahi çocuğun babası.
Arkadaşlar buna bir abone atın, bu havaları uçar. <laughs>
Ben bu arkadaşlar 53 videosu var 9 abone. Lan Mehmet'in 59 videosu var 72.
Abi ben 50 arkadaşlar ben 50 abone olursam yüzümü göstereceğim.
50 abone. Çünkü arkadaşlar böyle bir karar aldı.
O ölene kadar kesin.
Çünkü zaten 100 olana kadar çoktan 15 yaşına gelir çocuk.
Ne olacak?
<laughs> Ne 30 40.
Ya benim video 38.
Yok 10 bin.
Ya işte ben kenara
Bak. Benim amacım biliyor ne? Benim amacım kurt almak.
Adam olmak.
Ben salak beyinsiz adam gibi gidiyorum Tara'yı alıyorum.
Bot mu?
Gol attı bak.
Benim beynim uyandı.
Yıldız oyuncu yine benim utandım.
Sensin.
Utanmadım.
Utansam şaşardım.
Bak kupa kasıyor.
Amacımız kupa kasmak.
Da da bibi.
Sen bebek misin?
Arkadaşlar ben de artık video yapmıyorum. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar çok bir de arkadaşlar özür dilerim.
Ben kısa videolar artık yapıyorum.
Kaç gündür video yapmıyorum.
Çocuk kaç gündür video yapmıyor diye özür diliyor.
Ben kısa video yapıyorum.
Ben bir yıldır video yapmıyorum. Hiç kanalıma demiyorum video.
Oğlum sen bu arada sen niye bir tek kısa videolar yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Büyük yapıyorum.
Bana bizim video yaptığım kadar hiç kimse değil.
Allah korusun.
Hayır, ben onlara pas yaptım, onlar gol attı.
Ben
Sakın.
Ne oyun be?
Lan o ben indim.
evet bu türler başladı. Haberin olsun gidiyor.
Bu turdan sonra ben kartımı doldurmuyorum.
<laughs>
15 elma.
Ben zehirleyebiliyorum. Bu sesi duyuyorum, maç bitiyor. Bitmedi.
Allah Allah.
Herkes
Evet arkadaşlar, zehir gücünü gördünüz. Böyle yaptım, böyle oldu. Ve Poyraz kanal gitmiş aldı takma. <laughs> Hayatımdan da. <laughs>
Hadi böyle sabah hadi arkadaşlar size de bir katını bir söyleyeceğiz. Hadi yapacağız
Ben yanlış karakter aldım.
Mr. Bat wants to
Öyle.
Arkadaşlar çıkacak şimdi. Kupa kasamamak taktiği. Mehmet'e eksi 100 yapacak mı? Beni geçer.
Bu tür oynuyor. Deseydin ya noob.
Gel gel vs.
Hayır.
Sonra geliyor.
Ona gelemeyeceğim. Benim gücüm ona yetmez.
Geliyorum. Kerem'den kaybederim.
Lan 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 lan.
Ve 10 yükümüz var ha.
Biliyorum çok zenginim.
Adam beni çekiyor sana sokuyor.
Bu kadar noob olunmaz.
O çok iyi. 3 4 tane ulti attı, öldüm. Bir daha öldüremiyorum.
Senden mi? Hayır şaka yaptım abicim.
Hadi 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 hadi.
Hadi benim sayemde. En çok kupa bende. Anlamadım niye.
Somebody order a knuckle sandwich?
Ne oldu?
Hadi arkadaşlar 9 kupa kastık. Arkadaşlar yorumlara şimdi yeni bak, yeni yeni. Kaç kupa kastık yani bak 9 oldu. Eksileri de yazın. Toplam bilenlere like atın. Şöyle yorumlar. Öyle değil mi ben?
Evet, yorumuna like, kalp, kalp yağmuru, like yağmuru, her şey. Außer dislike. Dislike yok. Dislike atanların ağzına burnuna döverim.
Döverim ben ağzını.
<laughs> Kırarım.
Kırarım diyorum hadi neyse oğlum.
<laughs> Kırarım. Niye diyorsam öyle.
Oo evde gülüm.
Yere hatta yine.
Aa ben de. Aa canım
Benim gebereceksin. Gebereceksin. Gebereceksin.
Oo 98 bin lira.
İşte gebereceğim.
Sen bana mı yaptın?
Ne bileyim.
Ne bileyim ne diyor. Ne yapıyorsun? Alperi baba ya abi geber geber. Arkadaşlar
Noob!
4 kupamız oldu.
Noob!
Hazırlar lan. Gel lan mesela.
Gel lan. Ya şaka yaptım abicim, şaka yaptım. <laughs>
PS gelse yeneceğini biliyor bak.
Evet, nereden biliyorum? Bak ağlıyorum bak.
Allah bana ne kafam gidiyor. Bak. Dur bak abim ya. Adam ortaya giriyor.
Senin suçun zaten abicim. Aa. Sen niye beni öldürdün? Sen beni öldürdün, haberin var. Sen vurdun, ben gittim. Ben zannettim sen Lola'sın. Merhabalar. Merhabalar. İyidir. Benim içime sokmayız.
Arkadaşlar.
Nedir?
Arkadaşlar 4 kupamız vardı. Arkadaşlar şu an eksi 2.
Arkadaşlar 10 artı 10 bilmiyorum. <laughs> Biliyorum biliyorum, şaka şaka 25.
7. 100.
Ben daha ikinci sınıftayım, sen dördüncüye geçiyorsun ya.
Sen yok.
Valla ben de bilmiyorum ne bilmiyorum abicim.
Abim benden öğrendi abim.
Ben matematiği de para gecesinde veriyorum. Çünkü adam diye saymıyor.
Türkiye'de matematik.
Ben
Çok kötü. Hakikaten bir ama bir olsun. Yani bir olsun Almanya'ya getirsin. Yok. Ona 10 tane tablet, 25 tane telefon.
Lan herkesi öldürdüm lan.
Kalmadı ki.
Adam aldı. Adam
Ha. Şaka yaptım.
Arkadaşlar gördünüz ben fenomenim. Arkadaşlar çok 7 oldu.
Ben bir şey soracağım. Kupa kazandığımda niye bir tek 9 kazanıyor?
Çünkü bu yerde öyle.
Direkt 9 kazanıyor.
Hayır. Birinci olan 9, ikinci olan 4, 7, üçüncü olan 8, hiçbir şey değil. Ben de hiçbir şey. 4 kupa olursa hiçbir şey. Hayır orada kalan takımı
Ben her zaman bir eksi alıyorum.
alıyordum.
Şimdi daha fazla. Şimdi 4.
Ya kupada fazla fazla
Bir canım var. Allah sizin belanızı versin. Alma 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 alma. Geber. Geber. Gebersene.
Arkadaşlar 9
9 yani 900 la. Aa.
Benim de 9.
Aa.
100. 900.
Bak.